Umutsuzluğa düşmezdi.
Daima düşünceliydi. Çok konuşmazdı.
Hiç kimseyi kınamaz ve ayıplamazdı.
Affediciydi. İntikam almazdı. Kötü söz söylemezdi.
Fakirlerle beraber yerdi.
Kapısına gelen kimseyi geri çevirmezdi. Çocukları çok severdi.
Kelimeleri tatlı ve berraktı.
Konuşurken yüzünü başka bir yere çevirmezdi.
Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin derdi.
Boş şeylerle uğraşmaz.
Her zaman ağırbaşlıydı. Lüzumsuz yere konuşmazdı.
Kimseyle çelişmez.
Günah işleri için kızmazdı.
Sıradan değildi.
Ama sıradan insanlar gibi yaşardı.
Gülüşü tebessümden ibarettir.
Onu sevenleri Yüce Allah da severdi.
Sahabeler, Peygamber Efendimizin arkadaşları bir gün heyecanla Peygamber Efendimizin yanına gelerek "Ya Resulallah, Devs oğulları kabilesinin bize zararı dokunuyor, bize sıkıntıları var. Bir beddua etsen de bunlardan kurtulsak" diye söylüyorlar. Peygamber Efendimiz de bu söz üzerine hemen kalkıyor, kıbleye doğru dönüyor, ellerini açıyor. Tabi bu arada bu şikayete gelen sahabeler, Devsoğulları yandı. Peygamber Efendimiz beddua ettiğinde tabi boş kalmayacak. Mutlaka bunun geri dönüşü olacak diyorlar. Ve Peygamber Efendimiz ellerini açarak "Allah'ım Devsoğullarına hidayet ver" diye 3 defa bunu söylüyor. Yani iyiliğe, güzelliğe dönmelerini istiyor. O kötü davranışlar, hareketler içerisinde yok olmalarını istemiyor. Zaten ben rahmet peygamberiyim diye her zaman bunu vurgulamıştır.